Selamun aleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda Orange Pi Plus 2e kartımıza Armbian işletim sistemini kurmayı göstereceğim. Bu 2 GB RAM'li bir kart. 1.6 GHz, 4 GHz, 4 çekirdekli bir işlemcisi var. Armbian'da 1380 civarında çalışıyor. Unutmazsam videoda gösteririm bu detayı. Onun dışında 16 GB dahili hafızası var. 64 GB kart destekliyor. Burada işte programlama için giriş çıkışları var. Böyle bir kap aldım buna. Şu adaptör girişi, bu hem TV hem kulaklık çıkışı, bu HDMI işte hafıza kartı. Bu da OTG çıkışı. Burada da işte reset tuşu falan var. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Ben sistemi kurmak için şöyle bir SanDisk'in 32 GB'lık Ultra yazan bir kartını kullanacağım. Hadi şimdi sistemi yüklemeye geçelim.
Evet arkadaşlar, hemen geçelim. Armbian yazıyoruz. Şuradan Download'a tıklayalım. Buradan kartımızı seçmemiz gerekiyor. Bakın burada bir sürü marka var. Ben burada Orange Pi bir kart kullandığım için Orange Pi'yi seçeceğim. Şimdi kendi kartımın modelini seçeceğim. Orange Pi Plus 2'ye kullanıyorum, onu seçtim. Ardından burada Focal ve Buster sürümleri var. Bunlardan birini yükleyeceksiniz. Ya ikisini de deneyebilirsiniz. Zaten aralarında ne farkı var bilmiyorum ama ikisini de denedim, çok benziyorlar. Ardından işte sürüm böyle elimize geçiyor. Hafıza kartımızı takıyoruz şimdi. Bunlar başka başka sürümler bu arada. Şimdi şunu bir kapatalım. Bunu biçimlendiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada Linux bizden şifremizi istiyor. Evet, bu Focal sürümüymüş. Buster sürümü var mı elimde?
O da buydu galiba. Yanlış bilmiyorsam. Ya da pardon, Buster sürümü bu. Bu da Focal sürümü aynen. Şöyle aralarında fark var mı bakalım. 364,5 MB, 305 MB, aşağı yukarı aynı gibiler. 5 4 43, 5 4 45, 20 0 5 2, 20 0 5 4. Böyle ufak tefek farklar var aralarında herhalde. Bu Armbian'ın Buster ve Focal sürümleri arasında hani ne gibi bir fark olduğunu bilen, Focal mi artık nasıl okunuyorsa, bilen varsa yorumlara yazabilir. Şimdi hızlıca geçelim. Sağ tıkladım, disk kalıbı yazıcıyla aç dedim. Buradan hafıza kartımı seçiyorum. 32 GB'tı. Geri yüklemeyi başlat diyorum. Geri yükle diyorum. Şifremi giriyorum. Burada bekliyoruz. Burada hızlı bir hafıza kartı kullanmanız önemli çünkü hem şu işlem hızlanacak hem de işletim sisteminin çalışma hızını da belirleyecek faktörlerden biri bu. Yani ne kadar hızlı bir kart varsa elinizde onu kullanın derim, benim tavsiyem bu olur. Onun dışında yani 16 GB'dan aşağı bir kart kullanmanızı tavsiye etmem ama yani benim şahsi tavsiyem gene 32 GB bir kart kullanmanız. Mesela Orange Pi Plus 2e kartı 64 GB da destekliyor. 64 GB'lık bir kart da takabilirsiniz. Evet, bir dakikadan az kaldı diyor. Bakın o dosya 1.1 GB oldu. 300 küsür megabayttan. Açılınca biraz büyüyor. Evet, bitmek üzere. Bitmek üzere ve bitti.
Şimdi buna sağ tıklayıp çıkart diyoruz. Ardından kartımızı Orange Pi kartımızın girişine takıyoruz ve kurulum aşamasına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle sistemi göstereyim. Bu bir çeşit repeater. Başka işlere de yarıyor da ben bu amaçla kullanıyorum. Üst kattaki Wi-Fi sinyalini güçlendiriyor. Şu kabloyla Orange Pi'ye aktarıyorum. Şu mini klavyenin USB alıcısı. Bu da Piranha klavyemizin USB alıcısı. Neden ikisini birden kullanıyorum? Çünkü şu numlock artının üstündeki eksi tuşuna ihtiyacımız olacak. Onu bu klavyede yapmayı başaramadım. Onun dışında bu da USB adaptörümüz. Bunu da taktım buraya. Bu şekilde de bağlı Orange Pi kartımıza. Şimdi bunu fişe takacağım. Ondan sonra da kurulum işlemlerine geçeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi boot etmesini bekliyorum. Neden boot etmedi? Şu anda sistemi bir kontrol ediyorum. Biraz daha bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, boot işlemi başladı. Şimdi şöyle biraz kamerayı yakınlaştıracağım. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi login ekranı geldi. Şimdi buraya root yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Evet. Neden olmadı?
Bir hata oldu ama. Tekrar deniyoruz. Root yazdık, enter'a bastık. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4 yazıyoruz parolaya. Şu an o yazdı, siz öyle durduğuna bakmayın. Enter'a basıyoruz. Önceki parolayı soruyor bize tekrar. Gene 1, 2, 3, 4 diyoruz. Şimdi yeni bir parola yazacağız. Ama bu parolanın 8 karakterli olması gerekiyor. Evet. Tekrardan yazıyoruz parolamızı. Şimdi yeni kullanıcı adı gireceğiz. Cereyan yazıyorum ben. Yeni parolayı bir daha giriyoruz. Bir daha giriyoruz. Şimdi buraları enter'la atlıyorum. Çok önemli değil bunlar. İş telefonu falan, ev telefonunu soruyor. Burada Y diyoruz. Enter'a basıyoruz. Şimdi burada yazmamız gereken şey sudo boşluk armbian. Burada işte klavyenin o numlock tarafındaki eksi tuşuna basıyorsunuz. Bastım şu anda diğer klavyeden. Config. Enter'a basıyoruz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi, bir dakika, ben uygun bir açıya geçeyim. Evet, bakın burada zaten görüyorsunuz. İşlemcimiz maksimum 1368 hızında çalışıyor. En düşükte 400 MHz'de. Buradan network'e gelip bir Wi-Fi'ye bağlayabilirsiniz cihazınızı. Benimki kablolu olarak bağlı da ben sizin için gösteriyorum. Yani buradan seçersiniz işte seçmeniz gerekeni. Evet, bir donma oldu. Tamam, olmamış. Buraya şifreye girersiniz. Ardından da devam edersiniz. Şu anda ben gerek duymadığım için bunu yapmayacağım. Şimdi buradan Quit'a gelip çıkıyorum. Bir dakika. Evet, şimdi bu ekrandan çıkıyorum. Buradan sisteme giriyorum.
Ardından bu default yazan seçeneğe giriyorum. Install Desktop with Browser and Extras diyor. Buraya giriyorum. Şimdi burada masaüstü zımbırtılarını indiriyor arkadaşlar. Bir masaüstü sistem kurmak için burayı bekleyeceğiz biraz. Bitince zaten yeniden başlatacak kendisi. Ondan sonra da diğer aşamalara geçeriz inşallah. Evet, sistem açılmak üzere ve açıldı. Evet, iki tane çalışma alanı var. Anlaşılan tekerlek kaydırma hareketiyle değişiyorsunuz. Şöyle bakın. Öncelikle bir ekran çözünürlüğünü düşüreyim de. Buradan Applications diyoruz. Aşağı iniyoruz. Settings'e geliyoruz. Buradan da Display diyoruz. Buradan 1920x1080 işaretliyorum. Apply diyorum. Görebilmeniz için daha koyu renkleri tercih edeceğim. Bir dakika bekleyin. Evet, daha koyu renkler seçtim. Şimdi şu iki tane pencereden birine sağ tıklıyorum. Remove diyorum. Tekrar remove diyorum. Artık tek çalışma alanı oldu diyecektim ama olmadı mı? Neyse. Şimdi Applications diyoruz yine. Settings diyoruz buradan. Bakın burada yine Armbian config var. Buna basıyoruz. Şimdi şifremizi girmemizi istiyor. Şifremizi giriyoruz. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Sistem diyoruz.
Şuradan bir işlemci ayarlaması yapalım. Yalnız soğutucunuz yoksa bu ayarları yapmayın. Buradan da performans diyoruz. Tamam diyoruz. Ardından firmware'ye geliyoruz. Run apt update and apt upgrade diyor. Tamam diyoruz. Yes diyoruz. Şimdi tekrar güncellemeleri indirmesini bekliyoruz. Evet, güncellemelerimiz bitti. Sistem yeniden başlatılsın mı diyor. Evet diyoruz. Şu anda aynı zamanda sistemin yeniden başlatılma hızını da görmüş olacaksınız inşallah. Şu anda yazılar geldi ama ekranı yakınlaştırdığım için gözükmüyor. Evet, sistemimiz açıldı. Şimdi size bir tarayıcı performansını göstereyim. Ya da şuradan uygulamalarını mı göstersek? Burada çeşitli uygulamaları var. Gene bu Armbian Config kısmından özelleştirebilirsiniz. Direkt şu terminalden de özelleştirebilirsiniz. Terminal emülatörden. Burada fazla özelleştirme seçeneği yok. Giriş seviyesi kullanıcılar için yapılmış bu Armbian Config. Bakın burada çeşitli yazılımlar var software kısmında. Onları da kurabilirsiniz isterseniz. Bakın burada LibreOffice var. İşte GIMP var, fotoğraf düzenleme uygulaması. Thunderbird, bu da bir nevi şeyde posta uygulaması gibi bir şeydi, e-posta uygulaması. Bunlar bu şekilde yani. Şimdi bir buradan internete girelim. Bakın web browser diyor. Tıklıyoruz.
Bir de buradan görev yöneticisini açacağım. RAM ve işlemci kullanımını görmektesiniz. Telif yememek için kendi kanalıma gireceğim. Şu anda sarı gösteriyor ama bu kamerayla alakalı bir durum. Ekran beyaz yani. Bakın şuradan hemen bir video açıyorum. Bakın işlemci kullanımı ne olacak şimdi.
Selamünaleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda Piranha'nın 2385 kablosuz mini klavyesini inceleyeceğiz. Türkçe karakter diyor. Kablosuz.
Gördüğünüz gibi bayağı kasıyor. Şu an çözünürlüğe bakıyoruz. 480 pikselde bu kasmalar oluyor. Şimdi bunu 1080'e alacağım. Bakalım neler olacak. Evet, işlemci kullanımını görüyorsunuz. %100'e fırladı. Bir YouTube videosunda bile. Şöyle bir en başa mı sarsak, ne yapsak?
Selamünaleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda Piranha'nın 2385 kablosuz mini klavyesini inceleyeceğiz. Türkçe karakter diyor, kablosuz diyor, tuş aydınlatma, şarj edilebilir.
Gördüğünüz gibi
Tak çalıştır diyor. Ben aldığımda ürünün paketi açın.
ön belleklemede bir sıkıntı yok. Bakın beyaz yer nereye kadar gelmiş ama video oynatırken
İşte şurada fişi.
kasa takıla donarak ilerliyor. Şimdi bakın Chrome'u kapatınca işlemci kullanımı nereye düşecek? Evet. Bu Orange Pi Plus 2'nin içinde bir Android var. Yani o Android bu Armbian'dan kat kat hızlı çalışıyor. Ne YouTube'da kasıyor ne başka bir şeyde yani. Mesela bu sistemle USB bellekten bir video çalıştırdığınız zaman da bayağı kasıyor. Onu da bir göstereyim isterseniz. Şu anda telif yememek için videoyu gösteremiyorum ama Gördüğünüz gibi işlemci kullanımı %90'larda. Yani 1080p bir video oynatıyor. 24 FPS falan bir video yani. Hani böyle bir video bile bayağı zorlayabiliyor bu cihazı. Hani USB'den bir videoyu çalıştırırken bile kasılmalar, takılmalar oluyor. Yani USB'den bir video çalıştırırken işlemci bu kadar yükselmemeli. Bakın 88, 86, %87. RAM kullanımı harika, ona diyecek bir şey yok ama işlemci kullanımı gerçekten kötü. İleride bu eğer ilerletilirse, işlemci kullanımı düşürülürse, daha stabil bir hale getirilirse gerçekten iyi olur ama şimdilik bu durumda yani. Bilemiyorum, belki bu Armbian başka bir kartta daha iyi çalışabilir. Sonuçta Armbian birçok cihaza kurulan bir işletim sistemi. Armbian kullananlar varsa yorumlarını yorumlar kısmında belirtebilir. Ya da bu Orange Pi kartlarda hangi sistem en performanslı çalışıyor, bunu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bakın şu anda MPV diye bir oynatıcı çalışıyor. Gördüğünüz gibi. %83 kullanıyor. Bakın 94'lere vurdu işlemci, 91. Şimdi mesela biz bunu kill deyip kapatalım. Yes diyoruz. Bakın. Muazzam bir işlemci düşüşü oldu. Yani bir medya oynatıcı %80 civarında işlem hacmi kullanıyor. Maalesef böyle bir kötü yanı var. Bunu ne işimizde kullanacağız diyebilirsiniz o zaman. Bilemiyorum, belki ofis işlerinizde kullanabilirsiniz LibreOffice'le. Ya da böyle dosya aktarmak için falan. Belki Arduino'nuzu da programlamak için kullanabilirsiniz. Ben videoyu daha fazla uzatmamak için burada bitirmeyi düşünüyorum. Sizler de yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Armbian hakkında, Linux hakkında veya bu geliştirme kartları hakkında bilgisi olanlar, hani bu Armbian'dan daha iyi çalışan sistemler var diyenler yorumlar kısmında yorumlarını belirtebilir. Yani bu cihazın kendi içindeki Android'i kullanmanız performans açısından daha mantıklı bence. Diyeceklerim bu kadardı. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.
Bu arada bir de göstereceğim bir şey daha var. Sistemi kapatacağım şimdi shutdown deyip. Buradan da shutdown'a basacağım.
Bakın şimdi ne olacak. Evet, böyle kalıyor maalesef. Kartımızda herhangi bir ışık yok. Fişi takılı, ışıklar sönük. Ama sistem bu şekilde kalıyor. Bu bilmiyorum karttan mı alakalı, hafıza kartından mı alakalı yoksa sistemle mi alakalı bilemiyorum. İnşallah kartla alakalı değildir, sistemle alakalıdır da çözülebilir. Evet, bir türlü odaklayamadım. Evet, şimdi fişi çekiyorum. Gördüğünüz gibi gitti. Hadi görüşürüz.